En güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'de çıkan koronavirüs küresel ticarette büyük bir tahribata yol açtı. Tahminlere göre virüs sebebiyle mal ve hizmet ticaretinde yaşanacak üç aylık kayıplar üç yüz yirmi milyar dolara ulaşabilir. Uzmanlara göre A B D'nin başlattığı ticaret savaşlarındaki bir yıllık zarar şimdiden aşıldı. Ekonomideki etkilerinin uzun sürmesi beklenen koronavirüsün neden olduğu tahribatın rakamları netleşmeye başladı. Haftaya petrol depremiyle başlayan dünya ekonomisini ticarette zor günler bekliyor. Onlarca ülke önlemlerini artırdıkça küresel sistemin de karantinada olduğu ifade ediliyor. Virüsün üç aylık bilançosu ekonomistleri şimdiden endişelendiriyor. Tedbir alınmaması durumunda piyasaların arz ve talep tarafında ciddi sorunlarla karşılaşılması an meselesi. Uluslararası Deniz Ticaret Odası salgın nedeniyle küresel ticaretteki konteyner sayısının üç yüz elli binden fazla azaldığını duyurdu. Avrupa Komisyonu'na göre son dört haftada Çin'den yola çıkan konteyner gemilerinde yüzde kırk dokuzluk düşüş söz konusu. Sigortacılık alanında faaliyet gösteren Euler Hermes'in koronavirüs ile ilgili üçüncü raporunda alınan tedbirlerin mal ticaretinde yüzde sıfır nokta yedilik gümrük vergisi artışına denk gelecek bir etki oluşturduğu açıklandı. Böylece küresel ticaret A B D ve Çin arasındaki ticaret savaşından iki bin on dokuzda yaşadığı zararı bu sene sadece üç aylık sürede gördü. Bu da iki bin yirmi yılında Covid on dokuza bağlı yaşanacak ticari kaybın her bir çeyrekte A B D ve Çin arasında geçtiğimiz sene alevlenen ticari gerilimin küresel gümrük vergisi oranları üzerinde oluşturduğu yıllık etkiye benzer olacağı anlamına geliyor. Tahminler mal ve hizmet ticaretinde yaşanacak kayıpların çeyreklik bazda üç yüz yirmi milyar dolara ulaştığı yönünde. Çin ve Avrupa kaynaklı talep yavaşlaması kaynaklı ihracat kayıplarının Nisan sonunda yüz altmış bir milyar dolara ulaşması bekleniyor. Turizm sektöründe toplam yüz yirmi beş milyar dolarlık, ulaşım hizmetlerinde ise otuz üç milyar dolarlık bir ihracat kaybı öngörülüyor. İş Yatırım Direktörü Şant Manukyan, uzun sürecek salgın nedeniyle ağır bir deflasyon tehlikesinin de kapıda olduğunu söyledi.
Güçlü dolar ve düşük emtia fiyatları ile düşük talebin devam etmesi iki bin yirmi yılında nominal ticaretin resesyonda kalmasına neden olabilir. Artan belirsizliklerle ve doların değer kazanmasıyla birlikte bu durum fiyatları aşağı çekebilir. Yılın ilk yarısında ticari hacimde daralma bekleyen Euler Hermes, küresel ticaret hacminin yüzde bir nokta beş azalmasından sonra yılın tamamı için bir daralmaya işaret ediyor. Bu yılın ilk çeyreğinde bu hacimde yüzde iki nokta beşlik bir düşüş olması, ikinci çeyrekte de düşüşün kesinlikle devam etmesi öngörülüyor. Euler Hermes tüm göstergelerden yola çıkarak iki bin yirmi yılının ikinci yarısında iyileşmesinin başlayacağına işaret ederken, küresel ticari büyüme tahmini yüzde sıfır nokta dört olarak güncellendi. Küresel ticaretteki zarara da